Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle video yapacağız. Videomuzun ismi Chelsea'nin annesini tanıtacağız. Chelsea'nin deniz kızı annesini. Şimdi hemen başlayalım isterseniz. Şurada Chelsea'm var. Saçını düzenleyelim biraz. Bakın bu Chelsea. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Chelsea. Şimdi deniz kızı annesini tanıtacağım. Ve deniz kızı annesi. Bakın. O da merhaba arkadaşlar. Ben Chelsea'nin deniz kızı arkadaşı. Deniz kızı arkadaşı derken arkadaş annesi. Böyle bir arkadaş anneleri olur. Onlar, ben diyorum ki ben, ben ona arkadaşım değilim diyorum. O bana arkadaşım diyor. Ay sen arkadaşım dedim. Arkadaşlar arkadaşım dediğine bakmayın. Yoksa ben deniz kızı annesiyim. Saçımı çekelim bakın şöyle benim bir. Baksanıza bana. Ne tatlı şeyim ben. Bakın. Benim ismim Barbie. Deniz kızı Barbie. Çok tatlıyımdır ben. Evet. Denizlerde yüzerim, yüzerim, yüzerim. Yaşasın. Arkadaşlar bir de şey vardır. Hmm, şöyle bir bakın şöyle tacı var ya. O var. Tacı çekiyor bakın şimdi. Benim bir de tacım var arkadaşlar. Pembedir böyle. İşte gördüğünüz gibi. Ben deniz kızı olduğum için deniz kızı kraliçeyim ben arkadaşlar. O yüzden. Evet arkadaşlar şimdi annesiyle Chelsea'yi bir buluşturacağız. İlk bir düzenleyelim şöyle. Saçlarına düzenli gelsinler. Merhaba. Merhaba merhaba Chelsea benim kızım, tatlı kızım. Ben senin deniz kızı anne. Aa anneciğim ben sen niye deniz kızısın böyle? Bak Chelsea'cim ben senin deniz kızı annenim. He tamam anladım anneciğim. Gel sorayım. Oy oy oy. Arkadaşlar Chelsea ve annesi buluştu. Artık şimdi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hemen sallıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Yaşa.